Evet. Sizi tanıyabilir miyiz çocuklar? Gördüm ki burada top oynuyordunuz. Çok da keyifli vakit geçiriyorsunuz. Burası belediye binasının önü. Ee, burada öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Ender, Ender benim ismim.
Ender'cim sen futbolu seviyor musun?
Aha, çok seviyorum.
Her hafta burada mısınız?
Evet.
Peki
Kardeşimle beraber her hafta burada oynuyoruz.
oynuyorsunuz. Peki burada size bir yasak var mı oynamayın diye bir uyarı aldınız mı?
Yok.
Almadınız. Peki sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Gamze.
Hamzacığım sen buraya geliyor musun her hafta?
Geliyorum.
Beğeniyor musun buradaki zemini?
Beğeniyorum.
Bütün arkadaşlarınızla burada oynuyorsunuz sanırım. Peki seni tanıyalım.
Benim adım Kerim Ali Eser. Hem kalite şampiyonasıyım hem de top oynamayı da çok seviyorum.
O zaman sen iyi bir sportmensin.
Evet.
Peki eee Hamzacığım burada eee, top oynamanıza yasak var mı?
Yok.
Neden?
Ee, çünkü e, sessizce oynadığımız için bir şey zarar vermediğimiz için e, kızmıyorlar.
Zemini seviyor musunuz?
Evet.
Peki belediye başkanından bir istek hakkın olsaydı ne isterdin?
Ee, halı saha.
Halı saha isterdin. Daha rahat oynayabilmeniz için halı saha isterdin.
Evet.
Seni tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Akın.
Akıncığım burada oynuyordun az önce. Çok da keyifli vakit geçiriyorsun.
Evet.
Seviyor musun burayı?
Evet.
Her hafta burada mıyız?
Evet.
Sen belediye başkanından ne isterdin?
Burası da ben de Kerim Ali gibi halı saha olmasını isterdim.
Daha çok halı saha, daha çok halı saha diyorsun.
Evet.
Peki hep beraber ne diyoruz o zaman? Yeni Söke!
Yeni söke.
Teşekkür ediyoruz.
Ben bana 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 bana.
Bana. Bana. Bana. Bana. Bana. Ya benim topum.
Gel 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 bana.
Bana.